Herkese merhaba. İş yerinde başarının sırrını bir oyun kitabında arasaydık, o kitabın adı kesinlikle Örgütsel İletişim olurdu. Bugün ofisteki bu görünmez kuralları deşifre edeceğiz ve en basit mesajların bile neden bazen bir Bermuda şeytan üçgenine girmiş gibi kaybolduğunu birlikte çözeceğiz. Bunu hepimiz yaşamışızdır, değil mi? Yani gayet açık olduğunu düşündüğünüz bir e-posta bir şekilde bambaşka yorumlanır ya da bir toplantıda söylediğiniz bir şey sanki farklı bir dilde konuşmuşsunuz gibi alakasız bir yere çekilir. İşte bu analizin merkezindeki soru da tam olarak bu. Neden? Peki işte yol haritamız bu. Bu 6 adımda basit bir fikrin nasıl doğduğunu, ofis koridorlarında nasıl bir yolculuğa çıktığını ve bu yolculukta ne gibi engellerle karşılaştığını hep birlikte göreceğiz. Hadi ilk durağımızla başlayalım. Ve ilk durağımız iletişimin belki de en temel, en altın kuralı. Unutmayın, ne söylediğiniz değil, karşı tarafın ne anladığı önemli. Sizin niyetiniz ne kadar iyi olursa olsun bir mesaj ancak doğru anlaşıldığında hedefine ulaşmış demektir. Bakın, tanımın en kritik kelimesi aslında en sonda gizli, anlaşılmak. Eğer mesajınız karşı tarafta doğru bir şekilde anlaşılmadıysa, ne kadar harika konuştuğunuzun veya ne kadar özenle yazdığınızın hiçbir önemi kalmıyor. İletişim, mesajı fırlatıp atmak değil, o mesajın karşı tarafa sağlam bir şekilde ulaşmasını sağlamaktır.
Peki, bir fikir beynimizden çıkıp başka birinin zihninde nasıl kusursuzca yeniden can bulur? Gelin, kağıt üzerinde mükemmel işleyen o pürüzsüz iletişim sürecinin adımlarına bir bakalım.
Aslında bu basit bir döngü. Fikir sizde başlar, yani siz kaynaksınız. Onu kelimelere dökersiniz, bu kodlamadır. Bir kanal aracılığıyla gönderirsiniz. Alıcı bunu alır ve kendi zihninde yorumlar, yani kodu çözer. Ve işte en önemli kısım, size bir tepki verir, yani geri bildirim. Bu geri bildirim, attığınız topun hedefe ulaşıp ulaşmadığını gösteren bir pusula gibidir. Bu adımlardan herhangi biri aksarsa bütün süreç çökebilir.
Ah keşke her şey her zaman bu kadar pürüzsüz ilerleseydi, değil mi? Ama ne yazık ki bu tıkır tıkır işleyen makinenin dişlileri arasına çomak sokan, iletişimin her aşamasına sızabilen sinsi bir düşman var.
İşte iletişim hikayemizin baş düşmanıyla tanışın: gürültü. Ve hayır, bu sadece telefondaki cızırtı değil. Gürültü, alıcının o sabah patronuyla tartıştığı için gergin olmasıdır. Gürültü, sizin hakkınızdaki bir ön yargısıdır. Ya da sadece öğle yemeğinde ne yiyeceğini düşünmesidir. Gürültü en berrak mesajı bile bir anda çamura bulayabilir.
Tamam, sürecin nasıl işlediğini ve en büyük düşmanının kim olduğunu öğrendik. Şimdi de cephaneliğimize, yani kullanabileceğimiz iletişim türlerine bakalım. Çünkü her durum için doğru aracı seçmek, inanın bana, hayati önem taşır. Hızlıca bir konuda anlaşmanız mı gerekiyor? O zaman konuşun, en iyisi bu. Ama karmaşık bir projenin detaylarını, kimsenin unutmaması gereken adımlarını mı belirleyeceksiniz?
O zaman söz uçar, yazı kalır deyin ve o e-postayı yazın. Unutmayın, doğru durumda yanlış aracı kullanmak, çorbayı çatalla içmeye çalışmaktan farksız. Şimdi sıkı durun çünkü bu slide iletişim hakkındaki en büyük yanılgılardan birini yerle bir ediyor. Mehrabian kuralına göre özellikle duygularımızı ifade ederken kelimelerimizin yarattığı etki sadece %7. Evet, yanlış duymadınız, %7. Geriye kalan devasa %93'lük kısım ise tamamen ses tonumuz ve beden dilimizden geliyor. Bu inanılmaz değil mi? Yani lafın özü şu, asıl mesele ne söylediğiniz değil, onun nasıl söylediğiniz. Düşük omuzlarınız, titrek bir ses tonu veya kaçırdığınız bir göz teması en ustaca seçilmiş kelimeleri bile bir anda anlamsız kılabilir. İşte bu, iletişimin en güçlü ve aynı zamanda en tehlikeli kuralıdır. İletişimin nasıl çalıştığını anladık. Şimdi de bir şirketin damarlarında kan gibi dolaşan bilginin, yani o mesajların nereye ve ne şekilde aktığına bakalım. Bir şirkette bilgi dört ana otoyolda akar. Yukarıdan aşağıya, yani yöneticinizden size gelen talimatlar. Aşağıdan yukarıya, sizin yöneticinize sunduğunuz raporlar. Yatay olarak kendi seviyenizdeki bir iş arkadaşınızla yaptığınız proje koordinasyonu. Ve çapraz olarak acil bir durumda farklı bir departmandan biriyle kurduğunuz o hızlı bağlantı. Her bir akış, organizasyonun sağlıklı işlemesi için hayati önemde. Bilginin akışını belirleyen iki temel ağ yapısı var. Soldaki tekerlek ağında her şey merkezdeki lider üzerinden akar. Bu kararları hızlandırır ama daha otoriter bir yapı yaratır ve çalışan memnuniyetini düşürebilir. Sağdaki tüm kanallı ağ ise çok daha demokratik. Herkes herkesle konuşabilir. Bu süreci yavaşlatsa da karmaşık problemlerin çözümünde yaratıcılığı ve ekip ruhunu zirveye taşır. Ve tabii ki bir de bütün bu resmi kanalları sollayan bir süper otoyol var, dedikodu. Ofisteki en hızlı, en verimli ve en tehlikeli iletişim ağı budur. Akıllı bir yönetici onu yok etmeye çalışmaz çünkü bu imkansızdır. Onun yerine şeffaflığı artırır ve doğru bilgiyi o kadar hızlı yayar ki dedikoduya pek de yer kalmaz.
Şimdi de o pürüzsüz iletişim otoyoluna kurulan barikatlara, mesajlarımızı yolda pusuya düşüren ve anlamı tamamen çarpıtan o sinsi engellere bakalım.
İşte bu beş engel, hepimizin iş hayatında farkında bile olmadan düştüğü tuzaklar. Gerçeği biraz eğip bükmek, yani filtreleme, sadece duymak istediğimizi duymak, yani seçici algı, beynimizi yakan bilgi bombardımanı, mantığı devre dışı bırakan duygusal tepkiler ve kimsenin anlamadığı o süslü jargon. Bunların her biri iletişimin önüne örülmüş birer duvardır.
Filtrelemenin en klasik örneğini hepimiz biliriz. Proje batmak üzereyken, yöneticinize durumu raporlarken ufak tefek pürüzler yaşıyoruz ama her şey kontrol altında demek.
Kimse kötü haberi duymayı sevmez. Bu yüzden gerçeği alıcının midesini bulandırmayacak şekilde birazcık şekerle kaplarız.
Peki bu kadar yüksek duvarları nasıl aşacağız? Cevap sandığınızdan çok daha basit ve tek bir kelimede gizli. Empati. Sadece bir anlığına kendi ayakkabılarınızdan çıkıp karşınızdakinin ayakkabılarını giymek. Dünyayı onun gözlerinden bakmaya çalışmak. İşte bu iletişimin en paslı kilitlerini bile açan sihirli bir anahtardır.
Son olarak tüm bu teoriyi pratiğe dökecek somut bir araca bakalım, kendimizi ve ilişkilerimizi anlamamızı sağlayacak Johari penceresine. Bu adeta sizin kişisel iletişim haritanız gibi bir şey.
Bu pencere dört odadan oluşur. Açık alan, sizin de başkalarının da hakkınızda bildiği her şey, yani sizin vitrininiz. Kör alan, başkalarının sizde gördüğü ama sizin göremediğiniz huylarınız. Sırtınızdaki beni uyar notu gibi düşünün. Gizli alan, bilinçli olarak sakladığınız sırlar ve düşünceler. Ve bilinmeyen alansa ne sizin ne de başkalarının henüz keşfetmediği saklı potansiyelinizdir.
Güçlü ve dürüst iletişimin sırrı bu açık alanı, yani vitrininizi olabildiğince genişletmektir. Bunun da iki basit yolu var. Birincisi, güvendiğiniz insanlardan dürüst geri bildirim isteyerek kör alanınızı küçültmek. İkincisi ise kendinizi doğru zamanlarda ve doğru kişilere açarak gizli alanınızı daraltmak.
Ve işte kapanış sorusu. Bu hafta yapacağınız hangi tek bir konuşmada cesurca geri bildirim isteyerek ya da kendinizden küçük bir sır vererek o açık alanı biraz daha genişletebilirsiniz? Vereceğiniz cevap iş yerindeki yanlış anlaşılmaların sonunun başlangıcı olabilir.